Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında köfte yapacağız. Yarım kilo kıymam var. Bir kilo patatesim var. Halka şeklinde doğradım. Patateslerimi soydum. Bakın bu şekilde doğradım. Maydanozum var. İki diş sarımsak doğradım. Bir tane orta boy soğan doğradım. Yani rendeledim ben. İsterseniz küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Karabiber, pul biber ve tuz. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiberim var. Ve ekmek içim var. Bayat ekmeğim vardı. Onu ısladım. Bir güzel. Ve başlayalım. İçine soğanımı ilave ediyorum. Sarımsaklarımı ilave ediyorum içine. Ve ekmek içimi ilave ediyorum. Maydanozlarımı yıkadım. Küçük küçük doğradım. Baharatlarımı, tuzum, pul biberim ve karabiberimi ekliyorum. Ve bunları yoğurmaya başlayacağım. Evet, yoğuruyorum. Ve iyicene hepsinin, bütün malzemelerin birbirine karışmasını istiyorum. O yüzden iyicene yoğuracağım. Çeyrek ekmek içi kullandım içine. Şu anda yoğurdum ve şekillerini vereceğim. Evet. Şimdi köftemi yoğurdum. Burada bekliyor. Patateslerimi dizeceğim ben ilk önce. Daha sonra köftelerime şekil vereceğim. Ve üzerine sos hazırlayıp sosunu da döktükten sonra fırınıma aktaracağım. Patateslerimi soydum. Daire şeklinde doğradım bu şekilde. Ve borcam tepsime diziyorum. Hepsini üst üste dizeceğim. Gayet lezzetli oluyor.
Evet, şimdi köftelerimi yoğurdum, yoğurdum köftemi, kıymamı yoğurdum ve üzerlerine köftelerimi yerleştiriyorum patatesimin. Üzerine de sos ekleyeceğim. Köfteleri yerleştirdikten sonra yani sos yapacağım. Evet, bugünkü menümüzde fırında köfte. Çocuklar köfte patatese bayılıyorlar açıkçası. Aslına bakarsanız ben ne yaparsam onu yemek <laughs> zorundalar. Yani yeşillik yapıyorsam yeşillik yemek zorundalar. Et yapıyorsam et, köfte, patates, tavuk. Tabii her çocuk da bir olmuyor ama şükür benim üç tane çocuğum var. Üçü de yemek seçmiyorlar. Böyle bir sorun yaşamadım. Bazı arkadaşlarımın çocukları gerçekten yemek seçiyorlar ve arkadaşım gün boyunca yani onların istediklerini yapıyor ve yemiyorlar. Bayağı sorun yaşıyorlar. Yani çoğu çocuk yani vardır öyle çocuk çok vardır. <laughs> Bu da benim şansım mı diyeyim. Kereviz bile yapsam herkes yemek zorunda. Eşim de dahil aynı şekilde. Evet, köftelerimi şekillendirdim. Tepsime diziyorum. Hem basit hem kolay hem de lezzetli bir yemek. Yanına da pirinç pilavı gayet çok güzel yakışır. Evet, dizdim tepsime. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Evet, sosum için bir yemek kaşığı ben karışık yaptım. Domates salçası ve biber salçası biraz karıştırdım. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve bunu sıcak suyla karıştıracağım. Yani salçayı açmak için.
İsterseniz pul biber de katabilirsiniz. Seviyorsanız. Biraz daha su ekleyeceğim ben. Sıcak su getireyim. Evet, sıcak su biraz daha getirdim. Evet, ve salçalı sosumu borcamıma aktaracağım. Şunu da alayım şuradan. Ve sosumu borcamıma komple döküyorum. Evet. Üzerine domates dilimleri ekleyeceğim. Bu şekilde yuvarlak, halka halka diyeyim. Yuvarlak yuvarlak. Şu tarafını da ziyan etmek istemiyorum. Ve bu şekilde yüz seksen derece ısınmış fırınımda yarım saat boyunca pişireceğim. Evet arkadaşlar, köfteli patateslerimi fırınıma attım. yüz seksen derecede otuz dakika boyunca, yani yarım saat boyunca pişecekler. Ve pirincimi pişirmeye başlayacağım. Pirinçlerimi güzelce yıkayıp süzdürdüm. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Bir yemek kaşığı margarinim ve çeyrek zeytinyağım var. Ve pirincimi yapmaya başlıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Ocağımı yaktım ve tereyağımı, sana yağımı ve zeytinyağımı ilave ediyorum. Bunların erimesini bekleyeceğim. Daha sonra pirincimi ekleyeceğim. Evet, yağım eriyor. Evet, yağım eridi. Pirinçlerimi ekleyeceğim. İki buçuk su bardağı pirincim var. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve pirinçlerimi kavuracağım. Ve ben buna iki buçuk su bardağı pirincim olduğu için beş bardak su ilave edeceğim. Birebir ölçü kullanmış olacağım. Ve kavuruyorum pirinçlerimi. Pirinçlerim kavruldu. Üzerine suyumu ilave edeceğim.
Evet. Dediğim gibi iki buçuk bardak pirinç kullandım ve beş bardak su ve kapağımı kapatacağım. Evet, pirincimin kapağını kapatıyorum ve yirmi dakika kısık ayarda pişmesini bekleyeceğim. Hiç dokunmayacağım pirincime. Pilavım da pişti ve altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, yemeğim oldu. Fırında patateslerim hazır. Pilavım pişti. Gayet güzel oldu. Tane tane düştü. Ve köftelerim oldu. Gayet güzel piştiler. Ve dumanı üstünde. <laughs> Ve salatam da hazır. Bugünkü akşam menümüz fırında patatesli köfte, pirinç pilavı ve salatam var. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.